Vatanın tarihini sınırdaki taşa sor, al bayrağın rengini gökte uçan kuşa sor.
Türkülerin, ezgilerin peşine düşüp çıktık Anadolu yollarına. Kültürümüzün parmak izlerini derleyelim, toplayalım, bize miras kalanı bizden sonraya aktaralım istedik. Ve geldik Palandöken Dağı'nın eteklerine. Bakalım Dadaşlar Diyarı Erzurum'da hangi türküler yakılmış, sazın sözün ustaları ne anlatmış, neler söylemiş. Anadolu madem ki türkü dolu, yolumuz açık olsun. Bu kutlu miras hak sahiplerini bulsun. İlk durağımız Erzurum'un Pasinler ilçesine bağlı Yayladağ Köyü. Aşıklık geleneğinin yaşadığı bu şehirde bir aşığın meclisinde bulunmasak, sazından sözünden feyz almasak elbette olmazdı.
Sayın Müdürüm, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Zahmet ettiniz, buraya kadar geldiniz. Teşekkür ediyorum. Bu köy benim doğup büyüdüğüm köy. Yani 1970'e kadar bu köyde yaşadım. 70'ten sonra Erzurum'a gittim. İşte o zaman o büyük üstadlarla tanışma fırsatı buldum. Mevlid İhsaniler, Reyhaniler, Mustafa Ruhaniler. Nefsin meşrebine muvaffık eyle diyor. Kuru dava ile sultanlık etme. Hükmün ne kadarsa o kadar söyle. Nefer rütbesinde sultanlık etme. Ya sen nefersin, niye sultanlık yapıyorsun? Şimdi bu işin anayasası edep ve adab. Arifi Billah diyor ki, cihanı dolandım, ilmi eyledim talep, ilim çoğu geride kalmış illa edep, illa edep.
İlla edep.
20 yıl o ustadların yanında ben saz elime alıp türkü söylemedim. 20 yıl birebir onları dikkatle dinledim. Şimdi bu bizim 5000 yıllık bir ecdat kültürümüz. Gönül ister ki bu yaşasın.
Sağ olasınız, var olasınız, yaşatasınız bu kültürü ki ya ülkemizde bu gönül birliğini sağlayan önemli mihenk taşlarındansınız siz.
İnşallah. Allah razı olsun.
Aşığın sazını verelim eline.
Nene Hatun Kara Fatma Şerife, bunlar Anadolu analarıdır. Tarih yazar gerek var mı tarife? Bunlar Anadolu analarıdır, analarıdır, analarıdır.
Bunlar Anadolu analarıdır, analarıdır, anaları. Gövdesi makbule çelikten bilek, Senem Ayşe'de üç çatal yürek. Tam yedi bölgeden yedi renk örnek. Bunlar Anadolu analarıdır, analarıdır, analarıdır. Bunlar Anadolu analarıdır, analarıdır, analarıdır.
Babanız Erzurumlu Aşık Gülhani, dayınız Aşık Sıtkı Eminoğlu'ysa onların sözüyle sazı en kıymetli hazinemizdir. Şahin Sarıgül bu mirası üniversitede aldığı müzik eğitimiyle harmanlamış ve kendi yolunu çizmiş. O kendini aşık olarak görmüyor. Aşık olmak için aşık gönüllü olmak gerektiğine inanıyor.
11 yaşta bağlamayla tanıştım. Tabii babamın ozan olması sebebiyle bağlamanın yanı sıra bir de Aşıklar Kahvesi'nde aşıklarına hemhal olduk. Babam ve babam gibi büyük ustaları tanıdık. Babam 10 yaşında annesini kaybetmiş. Yani içi biraz dertle dolmuş. Ustalar daha iyi bilirler. Aşık Reyhan Usta'nın çok güzel bir lafı vardır. Aşığın ustası derttir. Yani dertli olmayan bir insan aşık olamaz. Babamdan size şöyle bir örnek vereyim. İşte geldim gidiyorum ey dünya. Hele eğlen sana bir çift sözüm var. İşte geldim gidiyorum ey dünya. Hele eğlen sana bir çift sözüm var. Nasıl kayıt oldum nerede künye? Yazılan fermana bir çift sözüm var. Nasıl kaydoldum nerede künye?
Yazılan fermana bir çift sözü.